Merhaba doğa tutkunları. Bugün sizlere dünyanın en tehlikeli yılanlarından birini anlatacağım. Hazır mısınız? Bu ufaklık tam anlamıyla ölümcül olabilir. Üstelik İç Anadolu'da yaşıyor. Evet, doğru bildiniz. Dünyanın en güçlü zehrine sahip yılanlardan biriyle karşı karşıyayız. Bilim insanları tek bir ısırığın onlarca insanı öldürebileceğini söylüyor. Hızlı mı hızlı, üstelik bir o kadar da agresif. Yani bu yılanla karşılaşmamak en iyisi. Peki bu tehlikeli dostumuzun adı ne dersiniz? Taypan. Kulağa sevimli gelebilir ama hiç de öyle değil. Taypan yılanı avını bir an bile gözden kaçırmadan yakalar ve zehrini anında enjekte eder. Bu zehir, kurbanın sinir sistemini felç ederek dakikalar içinde ölüme neden olabilir. Ama içiniz rahat olsun, taypanlar genelde insanlardan uzak durmayı tercih eder. Doğa yürüyüşünde bir taypana rastlamak büyük şans olsa da büyük bir risk demektir. Doğa ne kadar da inanılmaz, değil mi? Daha fazla ilginç bilgi için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.